Bizim hukuk düzenimizde her vatandaşı mülk sahibi yapmak başlıca gayedir. Mülkiyeti yaygınlaştırmak ve Türk milletinin fertlerinden hiç kimseyi mülksüz, varlıksız bulundurmama başlıca gayemizi teşkil etmektedir. Bu yönde de Cumhuriyet hükümetleri büyük çalışmalar yapmaktadırlar. Gelecekte büyük adımlar atılacaktır ve milletimizin daha refahlı, daha varlıklı, mülkiyet sahibi, daha hür, daha mutlu olması sağlanacaktır.